Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes içerik çalıyor. Ama sizin burada yeriniz yok.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik size ya yer yok burada. Başla Ilgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik size ya yer yok burada. Başla Ilgar.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu kızla birlikte arkadaşlar Murder Mystery oynayacağız. Arkadaşlar önceki videoda birazcık Brawl Stars şarkısı söyledik ya. Arkadaşlar çok güzel bir şarkı Brawl Stars. Arkadaşlar e, önceden arkadaşlar çekiyorduk bu Bra Brawl Stars'tan ama arkadaşlar artık çekmiyoruz. Arkadaşlar belki diğer videoda Brawl Stars çekebiliriz. Tabi arkadaşlar çekebilirsek. Evet, tabi çekebilirsek yani. Arkadaşlar e, biz hemen videoya başlayalım. Siz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hemen biz videoya başlayalım. Arkadaşlar çok güzel şarkı değil mi diye başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Ben çok iyi şarkı arkadaşlar. Direkt videoya başlayalım. Arkadaşlar bizim burada bir sözümüz var arkadaşlar bakın. Arkadaşlar hatta ben her videoda söylüyordum. Ice Game Channel Channel Ice Game Channel. Yapmayacağım. Bu ne? Arkadaşlar şu an oyun başladı. Başladı. Ne çıktı acaba? Olamaz. Masum çıktı. Acaba niye ben katil çıkam? Arkadaşlar burada başladık Brawl Stars şarkısını söyleyeceğim. Nerede şöyle duralım.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Karakterler maxlandı. Bütün karakterler maxlandı. Herkes çalıyor, içerik size yer yok burada. Brawl Stars kralı burada. Sonra arkadaşlar Brawl Stars. Anasını öyle söyle yatan yeter. Ne oluyor la? Başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık. Aa, arkadaşlar chat'e başladık Brawl Stars'a yazacağım. <laughs> ee, başladık Brawl Stars'a. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Arkadaşlar çok iyi e, çok iyi söz, şarkı sözü valla. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Baş herkes çalıyor içerik size yer yok burada. Yeter lan ay. Oradan bayağı şarkı söylüyor. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın. Biri geliyor. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Yeter lan şarkı söyleştirip. Brawl Lan oğlum orada bomba. Arkadaşlar katil geliyor. Arkadaşlar bakın katil. Herkes çalıyor içerik size yer yok burada. Arkadaşlar inşallah Şerif içeridedir. Başlattık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Sandy çıkardık. Bütün karakterler Brawl Stars kralı burada. Arkadaşlar buradayız. Buradayım ben, buradayım. Herkes çalıyor, yer yok burada. Arkadaşlar başladık Brawl Stars'a, çok güzel şarkı güzel. Who is the mart? Katil kimdi arkadaşlar, bakın şu. Katil kim acaba? Aa. Aa. dokuz yüz hadi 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 ne oldu dokuz yüz hadi. dokuz yüz boyun bitsin.
Yes! Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon Spark Crowfend'i çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Oha! Arkadaşlar hiç kendilerini öldürmediler. Altın yolla Leon Spark Crowfend'i çıkardık. Al şunu aç. Bütün karakterler maxlandı. Kim kim maxladı lan? <laughs> Esmevi'den ders aldım. Arkadaşlar Esmevi'den ders almayın, haberiniz olsun. Arkadaşlar Esmevi'den ders alınca siz de ders almak zorunda kalıyorsunuz. Bende vardı lan o. Başlattık Brawl Stars'a diyordum hatta arkadaşlar, geçen videoda almıştım. Herkes çalıyor içerik burada. Arkadaşlar o ne öyle? Ya hocam niye? Ya bende bir tane vardı. Arkadaşlar vallahi öldürsek hiçbir şey demeyeceğim. Öldürsek bir şey, hiçbir şey demeyeceğim. Herkes çalıyor içerik burada. Mega kutu açtık altın yol. Ya ben bu şarkıyı açarım vallahi, her zaman söyleyip duruyorum hocam. Arkadaşlar ben bu şarkıyı açarım. Bak sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Aç. Hayır reklam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya reklam. He. Arkadaşlar dinliyoruz. Başladık bros. Tarsa mega kutu açtık altın yolla. Aha başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dinleyin.
Başladık Brawl Stars.
Sa mega kutu
Açtık altın yola. Leon Spike Crow kendi çıkardı. Bütün karakterler maxlandı.
maxlandı.
Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik size ya, yer yok burada. Başladık Brawl Stars'a. Açtık kutuları, çıktı yine Leon Spike Crow. Karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik size ya, yer yok burada. Başla Ilgar. Ey.
Hocam ne oluyor lan orada? Aç ya dinleyek.
Brawl Stars'a. Ey.
Bir daha daha dinleyeceğim. Arkadaşlar bir daha daha dinleyelim. Başladık Brawl Stars'a.
Başladık Brawl Stars.
Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow Sandy çıkar. Bütün maxlandı.
Bütün karakterler Brawl Stars kralı burada.
Bu adam kim?
Herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada. Başla Ungar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık.
Yeter la. Brawl Stars kralı olduk. Arkadaşlar şerif çıktık. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike katil çıkardık. Bütün karakterler profesyonel oldu. Oha. Arkadaşlar katili gördüğünüz zaman direkt alnının terinden sıkacağız. Ne oluyor lan? Hocam ne oluyor? Ne katili var? Arkadaşlar Brawl Stars'a dinledik. <laughs> Oyun çöktü. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Arkadaşlar bütün karakterleri maxladık. Arkadaşlar gerçekten benim bir hesabım var, bütün karakterler max. Gösterebilirim. Arkadaşlar ee... Aha vallahi katil o. Yes! Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Herkes çalıyor, içerik size yer yok, yok burada. Abi sen ne seçtin? Herkes bunu seçmiş. Aha. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar adam sinirlendi. Arkadaşlar Mathat T seksen üçü. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün olamaz. Arkadaşlar şimdi bu kız beni e, o katil çıktı an direkt öldürebilir. Lan ne oluyor? Başladık Brawl Stars. Mega kutu açtık altın yol. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler. Ne maxlanmış? Arkadaşlar karşı rakip de maxlanmış. Arkadaşlar biz de ne güzel maxlandık ne güzel.
Değil mi arkadaşlar? Lan ne oluyor ya? Başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık altın yol. <laughs> Arkadaşlar herkesin üzerine böyle gideceğim. Herkes çalıyor. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon Spike Crow sen çıkardık. Bütün kara... Ne oluyor lan? Sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Herkes çalıyor. İçerik size yer yok burada. Nasılsın? Lan herkes benden şüpheleniyor. Arkadaşlar ben masum çıktım. <laughs> Basla. Ne oluyor? Ya basam. Evet arkadaşlar şurada. Başlattık Brawl Stars'a mega kutu açtık altın yolla. Leon Crow sende çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Arkadaşlar hakikaten bütün karakterler maxlandı yani. Arkadaşlar şimdi şurada oyunu bitireceğim ben. Arkadaşlar bence bu kadar video yeterli. Diğer videoda arkadaşlar başka şarkı yaparız. Biri mi geliyor lan? Arkadaşlar ben şu adamı bulayım bir yapayım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Başladık Brawl Stars'a diye üzerine yürüyeceğim. Aa orada. Başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık altın yolla. <laughs> Bak Crow Sandy çık. Lan ne oluyor? Bütün karakterler maxlandı. Herkes çalıyor. İçerik size yer yok burada. Yok yeter ya. Aa! Al şunu, al şunu. Kimden katil? Kimden katil? Aa kesin şu katil şu var ya. Lan oğlum yürü git. La benim arkama mı geçiyorsun koca yürüklü adam? Oğlum kim lan, sen misin lan? O kız arkadaşlar. Aa! Ana. Tamam abi hocam bir şey olmaz ya. Arkadaşlar e, video bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben video bitmeden bir başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık dinleteceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.
Mega kutu açtık altın yolla. Leon Spike Crow Sandy çıkardık. Bütün karakterler